İnternette Türk kadın casusları diye şöyle bir arama yaptığınızda karşınıza Emine Adalet P diye biri çıkar. Özellikle son yıllarda hakkında bir roman yazılınca ve ardından biyografisini konu edineceği belirtilen bir filmin çekileceği belirtilince Emine Hanım birazcık da olsa tanınır hale geldi. Bu nedenle internet aramasında hakkında yazılmış bazı yazı ve haberlere denk gelirsiniz ama hepsi de neredeyse tek kalemden çıkmış gibi. Özetle bin dokuz yüz onda İstanbul'da doğduğu, daha on dört on beş yaşlarındayken dansözlüğe başladığı, bin dokuz yüz yirmi dörtte Almanya'ya yerleştiği, bir Almanla evlendiği ve burada dansözlüğe devam ettiği şeklindeki bilgilerin haricinde Hitler zamanında propaganda sorumlusu olan Goebbels'in kendisini çağırıp ajanlık yapmasını istediği ve Emine Hanım'ın da bunu reddettiği ileri sürülür. Üstelik bu kadar tırnak içinde cüretkar olabilen Emine Hanım'ın bir de Hitler'in yaveri Frank Lehr adındaki bir adamla da yakın ilişkisi varmış ve bu sayede Hitler için özel olarak dans da edebilmiş. Hitler'in bu kadar tırnak içinde yakınına girebilen ve cesurca ajanlık teklifini reddeden Emine Hanım meğer dönemin Türk istihbaratının casusuymuş. E ne de olsa o vatanına, milletine, liderine bağlı bir Türk kadınıymış. Öyle ki daha on beş yaşında bir çocuk olmasına rağmen karşısında göbek attığı Mustafa Kemal Atatürk yanağından bir makas alıp öpünce bu kutsal bu senin izi silinmesin diye vatan millet aşkıyla yanan kadıncağız bir hafta yüzünü bile yıkamamış. Daha doğrusu bir çocukcağız. Daha ne olsun? Emine Hanım dansözlük yaparak yerine getirdiği kutsal vatan görevini bin dokuz yüz kırk ikiye kadar sürdürmüş. Bu sürede örneğin Hitler'in Paris'i işgal edeceğine dair sır gibi saklanan son derece önemli bir istihbaratı da Emine Hanım Ankara'ya ulaştırmış. Adım adım gerçekleşen ve tüm dünyanın an be an izlediği bu işgali bir tek bu Türk kadın casus son derece gizli ve önemli notuyla kutsal vatanına Ankara'ya bildirmiş olmalı. Ve de Hitler'e özel dansözlük yaparak bu kutsal bilgiyi elde etmiş olmalı. Büyük olay yani. Emine Hanım bin dokuz yüz kırk ikide casusluğu bıraktıktan sonra ise pek ihtişamlı sanat hayatına devam etmiş. Zeki Müren ona hayranlık duyup aşık olacak kadar da itibarlıymış meğer. Ama nasıl olmuşsa artık büyük işler başarmış kadıncağız bin dokuz yüz seksen beşte Darül Aceze'de yapayalnız ölüp gitmiş. Burada anlattığım kara komedi tadındaki bu hikaye hakkında yazılmış kitap ve yazılarda meşhur casus kadın Mata Hari'nin hikayesiyle kıyaslanarak anlatılıyor bir de. Ki bu da ilginç elbette. İddia edildiği kadarıyla Mata Hari de bir dansçıydı ve Birinci Dünya Savaşı yıllarında Almanlar için casusluk yapmıştı.
Fransızlar durumu fark edince bu kez de Fransızlar için ajanlık yapmış, daha doğrusu çift taraflı çalışmaya başlamış. Alman Prensi Wilhelm'i da baştan çıkaracakken fark edilip tutuklanmış vesaire. Yine iddia edildiği kadarıyla aslında Mata Hari hiçbir zaman casus olduğunu kabul etmemiş. Aksine sürekli fahişelik yaptığını söyleyip duruyormuş. Türk casus Emine Hanım'ın durumu muhtemelen en çok dansözlük ve kapalı kapılar ardındaki ilişkileri dolayısıyla Mata Hari ile kıyaslanabilir. Gerisi teferruat ve daha çok da belirttiğim gibi absürt komedi tadında bir hikaye. Türklerin Emine Hanım kadar bile adı duyulmamış bir başka casus kadını daha varmış. Varmış diyorum zira neredeyse sadece tek bir kaynakta ve o da son derece kısıtlı birkaç bilgiyle paylaşılmış durumda. Kürt araştırmacı Malmisanij'in bin dokuz yüz yirmi beşten önceki Kürt Parti ve örgütlerini konu edinen çok kıymetli bir kitabı var. Mutlaka okumanızı öneririm. Malmisanij bu kitabında Osmanlı'nın son dönemlerinde Kürtlerin siyasette neler yapıp ettiğini epey derli toplu ve verili biçimde anlatıyor. Bunu yaparken Malmisanij bir olaya da değiniyor ki bu ancak son derece ilginç bir detay olarak kitapta yer alıyor. Malmisanij'in aktardığına göre bin dokuz yüz on sekizin sonlarına doğru Kürt İstiklal Komitesi adında bir oluşum kuruluyor. Bu komitenin başkanlığını Osmanlı'nın eski Şam valisi ve Şurayı Devlet üyelerinden olan Mardinizade Muhammed Arif Paşa yapmış. Genel sekreteri ise Süreyya Bedirxan'dır. Bu arada bu komite Süreyya Bedirxan Mısır'ın Kahire kentindeyken kuruluyor ve Bedirxan burada dış temsilcilikler nezdinde bazı girişimlerde bulunuyor. Malum o zamanlar Birinci Dünya Savaşı bitmiş ve Osmanlı'nın enkazından geriye kalan coğrafyanın yeniden siyasi dizaynı söz konusu. Bedirxan da diplomatik temsilcilikler nezdinde, özellikle de İngilizler nezdinde mümkün olduğunca bu yeni dizaynda Kürtlerin payına bir şeylerin düşmesi için girişimlerde bulunuyor. Bugün bildiğimiz ve Kürtlerin de yüz yıldır tecrübe ettikleri üzere bu çabaların herhangi bir somut sonucu olmadı ne yazık ki. Süreyya Bedirxan'ın Kahire'deki bu çabaları sürerken Bedirxan ailesinin bazı fertleri de hala İstanbul'dadır. bin dokuz yüz yirminin Mart ayına gelindiğinde artık İngilizlerin kontrolünde olan İstanbul'daki Bedirxan ailesinin bazı fertleri Kahire'ye Süreyya Bedirxan'ın yanına taşınıyor. Bu kafilede bir Türk kadın da yer alıyor. Malmisanij'in dönemin bir İngiliz belgesinden hareketle aktardığına göre bu Türk kadının adı Mafarata idi. Ama muhtemelen gerçek ismi başkaydı. İngilizlere göre Mafarata, Albay Behiç Bey'in yani Cumhuriyet döneminin Bayındırlık Bakanlığı, Fransa ve Macaristan Büyükelçiliği görevlerini yapmış olan Mehmet Behiç Erkin'in yeğenidir. Malmisanij Mafarata hakkında şöyle yazıyor. Bu hanım Süreyya Bedirxan'ın Mısır'daki evinde kaldığından ve gizli özel evrakına ulaşma olanağı olduğundan Bedirhanilerin güvenilir bir aile dostu gibi görünür.
İngiliz raporuna göre bir süre sonra Mafarata Hanım'ın Hasan Şevki Bey isminde birisiyle işbirliği içinde Kemalistler hesabına casusluk yaptığı ortaya çıkar. Süreyya'nın siyasi faaliyetleriyle ilgili edindiği bilgileri Mustafa Kemal tarafına aktarır ve bu durum anlaşıldığında hem Mardinizade Arif Bey'i hem de Süreyya Bedirhan'ı tehdit eder. Malmisanıc'ın bir detay olarak Mafarata Hanım hakkında aktardığı bilgiler bundan ibaret. Hakikaten bu Mafarata gerçekte kimdi? Bedirxan ailesiyle ilişkisi neydi? Nasıl bu kadar güvenlerini kazanabilmişti? Casusluk yaptığı nasıl ortaya çıkmıştı? Neden bu olay bir İngiliz belgesine yansıyacak kadar dikkat çekmişti? Süreyya Bedirxan'ı nasıl ve neyle tehdit etmişti ve sonrasında ne oldu? Daha pek çok soru sorulabilir ama ne yazık ki şimdilik hiçbir yerde herhangi bir bilgi bulamadım. Ama Malmisanıc'dan aktardığım bölümde isimleri zikredilen iki kişiye dair iki anekdot aktarmak istiyorum. Mafarata Hanım Mehmet Behiç Erkin'in yeğenidir. Bu Mehmet Behiç Erkin asker kökenli biridir ve Mustafa Kemal'in epey yakın arkadaşlarındandır. Çanakkale'de birlikte savaşa katılmışlar ve o dönem Osmanlı askerlerini komuta eden Alman Mareşal Liman von Sanders, Çanakkale Savaşı'nın kazanılması üzerine Alman İmparatorundan bu Behiç Erkin'e birinci dereceden Demir Haç Madalyası verilmesini teklif eder ve teklifi kabul edilir. Böylece Behiç Erkin, Birinci Dünya Savaşı'nda birlikte yenilgiyle çıktıkları Almanlardan bu üst düzey madalyayı alan iki kişiden biri oluyor. Diğeri Mustafa Kemal Atatürk'ün kendisi. Mafarata Hanım'ın casusluk faaliyetleri sırasında Hasan Şevki Bey adlı biriyle irtibatlı olduğu kaydediliyor bir de. Bu kişi muhtemelen Türklerin Kurtuluş Savaşı olarak nitelendirdiği savaş döneminde Anafartalar bölgesinde Mustafa Kemal'in yaverliğini yapan Hasan Şevki Bey'dir. Savaştan sonra Hasan Şevki Bey askerliği bırakıp Mustafa Kemal'in pek sevdiği Hasan Şevki kolonyaları işine girişmiş. Yani Mafarata Hanım bir kolonyacı ile irtibatlı gibi görünüyor. Kürdün talihsiz başı işte. Bir kolonyacı bile evine casus sokabilmiş.